Yeni sezon planlaması da yapılıyor bu arada.
İşte yeni sezona dair radikal bir karar var mı? Ben bunu merak ediyorum. Mesela ayrılacak bir futbolcu var mı?
Şimdilik yok.
Bir isim var mı?
Valla benim biraz önce bir liste hazırladım. Ayrılabilecek ve kesin ayrılacak da futbolcular var.
İsim
Nerede kullanacaksın o listeyi?
İşte şimdi yavaş yavaş.
Ya haberde mi kullanacağız şimdi mi sen? Tamam.
Yok şimdi şimdi konuşabiliriz, isim verebiliriz.
isim verebiliyor muyuz? Buyur o zaman başla.
Ayrılacak oyuncular mı?
Ayrılması muhtemel
Ya da sözleşme ya da
Muhtemel, tamam, anladım.
diyebiliriz. Şu an hiçbir şey için kesin konuşmayalım.
sözleşme yenilenmeyecek. Bazı
Daha lig bitmedi çünkü.
Tabii.
Ayrı mesele ama eminim planlama vardır.
Evet. Bence Edin Dzeko ile başlayabiliriz. Zaten bugün de evet, bugün de gün boyu bültenlerimizde e, izleyicilerimiz görecek bu haberi.
zaten sözleşmesi bitiyor.
E, Edin Dzeko ile şu an için sözleşme yenilenmesi beklenmiyor. E, ben
Ama kendisine tebliğ edilen bir şey yok galiba henüz.
yok var.
Var mı?
Evet.
Hı.
E, çünkü bir iki hafta önce de bu konu konuşuldu. Dzeko ve Tadic ile alakalı. Tadic için biraz daha e, bekliyorum. E, araştırmam devam ediyor ama Edin Dzeko'nun e, geçtiğimiz hafta yanılmıyorsam e, yakın çevresiyle yaptığı istişareler sonucunda, ya benim de ulaştığım bilgi bu yönde, sözleşme yenilemeyeceğini ifade etmiş kendisi. E, bu tabii ki kesin diyemeyiz henüz.
Bu daha tek taraflı, yani kulüp tarafı çift taraflı mı?
Hayır hayır yani çift taraflı. Yani kulüp henüz zaten bir şey önermedi.
Hı hı.
Tadic'e de önermedi. Dzeko'ya da önermedi. E, sezon sonu görüşülecekti. Ama şu an için ayrılık daha yakın Edin Dzeko'ya. Bunu söyleyebilirim. Zaten ilgisi olan kulüpler var. Sözleşmesi sona erecek. Sanırım İtalya ve Hırvatistan'dan da birer kulüp Edin Dzeko'nun durumunu çok yakından takip ediyor. Gelişmeleri biz de takip edeceğiz.
Zaten Hırvatistan'da da edilmemesi mi?
Bu büyük bir sürpriz mi sence ya? Evet yani.
Yani bence Tadic'le edilmemesi hiç sürpriz değil. Yani, yani Dzeko yüzde elli elli diyebilirim ben.
Dzeko?
Şu an
Allah Allah, ben de tam tersi düşünüyorum. Yani bence kesinlikle Dzeko ile devam edilmeyip Tadiç'te
Yani şöyle, e, Dzeko'nun hani dinamizmi konusunda tabii ki çok şikayetçi olan taraftar ve kamuoyu da, kısmı da var. Ama ben hala Kayserispor maçı da dahil olmak üzere oyuna girdiğinde, yani nasıl diyeyim, yani gerçekten belki de bu üzünülecek bir şeydir ama Fenerbahçe'nin oyununu değiştiren tek isim hala hala maalesef kırk yaşındaki Dzeko. Yani Dzeko girene kadar e, takım hücum üretmekte bile çok büyük sıkıntı yaşıyordu.
işte aynı oraya
Yani o yüzden hani Dzeko otuz dakika oynar, kırk beş dakika oynar tabii ki daha makul bir maaşa. Yani maalesef.
biraz daha e, araya gireyim. O, o tarzda bir futbolcu alınabilir ileri uca. E, geçiş oyununda ya Dzeko gibi sırtı dönük o pas istasyonunda etkin rol alabilecek bir futbolcu alınabilir. Artı bir forvet daha alınacak gibi görünüyor. E, Fenerbahçe'de çok büyük bir değişim bekliyorum ben bir sonraki sene için. E, yani eleştirenler olacaktır. Birazdan tabii yorumlara da bakarız. Yönetim değişecek mi? Tabii teknik ekip kalacak mı? Bu bile belli değilken böyle konuşmak ne kadar doğru şu an onu bile bilmiyorum. Ama önümdeki bu listede devam edilmeyecek oyuncuların olduğunu biliyorum.
Bu çok net bir bilgi. Livakovic için de şunu söyleyebilirim. Hem e, Arap Yarımadası'ndan hem de Avrupa'dan. Şimdilik ülke söylemeyeyim. Biraz daha bekleyelim. Teklifler var Livakovic'e ve Fenerbahçe yönetimi bu teklifi değerlendirebilir.
Ben biliyorum.
Livakovic.
Söyleyebilir miyim ben? Söylemeyeyim mi? Peki, Peki aramızda
Aramızda kalsın.
Bu arada Livakovic'in
kalsın.
Program sonu tartışalım.
yani yanılırsam lütfen dalga geçmeyin ama ya Arap Yarımadası'na gitme olasılığını yüzde bir falan görüyorum ya.
Avrupa'da kariyerine devam eder.
Yani para çünkü <laughs> öyle
Niye?
Hı?
baktın ama yani sebep öyle paraya çok ihtiyacı olan biri değil.
Sebep?
Yani ailesi de varlıklı. Kendisi zaten İstanbul'a bile zor gelmiş. Hırvatistan'ın dışına zor çıkmış.
Hı hı.
Yani Hırvatistan'dan uzaklaştırmak bile zorken.
O zaman ben sana şöyle bir şey söyleyeyim. Paranın önemi yoktur. Önemli olan miktarıdır.
<laughs> Peki tamam. Sen böyle deyince ben daha da uzatmıyorum.
Yani ben hiçbir futbolcunun hiçbir takıma gitmeme durumu olduğunu düşünmüyorum. Her futbolcu her takıma girebilir.
Hepsi olabilir.
Devam edelim.
Evet, Avrupa'dan yani Livakovic'e ilgi var.
En-Nesyri?
Ee, son cümlem, Livakovic ile ilgili de tatmin edici bir teklif gelirse yollar ayrılabilir.
Heh, pardon.
Fenerbahçe orada yeni bir kaleci bakabilir. Ee, En-Nesyri.
Evet.
En-Nesyri bakıyorum listede var En-Nesyri.
Yalnız listenin altlarına indi. Arada bayağı futbolcu var biliyor musun?
Arada çok futbolcu var. Hepsini anlatacağım. En-Nesyri ile ilgili de teklifler değerlendirilebilir. Yani e, sezon ortasında bu kesin, yani Arap Yarımadası'ndan otuz otuz beş milyon avroluk, hatta bonuslar dahil çok daha yukarıda bir teklif geldi. Ama sezon ortasında bu kararı almadı Fenerbahçe yönetimi ki burada da konuşmuştuk. Normal bir karar olduğunu da düşünüyorduk aslında hepimiz yani.
Tabii ki Mustafa özür dilemişti ya Enes'ten.
Özür dilemiştim de bence
Bir özünü geri mi alıyor
Yok yok,
ben
şimdi?
formda olduğu bir dönem de vardı.
şimdilik bir geri alayım ben konuyu. Son iki ayda bir gol attı çünkü.
Yani evet evet değerlendirilebilir. Yine bu tarz teklifler, ilgiler oldukça. Ee, çok hızlı geçeyim. Skriniar gelecek sezon ne olacağı belli değil. Fenerbahçe yönetiminin bir hamle yapması gerekiyor orada bonservisi için. on beş yirmi milyon avro en az Fenerbahçe'nin kasasından çıkacak. Burada soru işareti koydum. Şu: Dzeko, Tadic, Kostic, bu isimler devam edecek mi? Dzeko'yu ayrı tutuyoruz şu an için. Tadic devam edecek mi? Çünkü e, Livakovic de aynı şekilde. E, bir Balkan yani yapılanması da demeyeyim de e, öyle bir topluluğu vardı Fenerbahçe'de.
Seneye belki Mimovic dönecek takıma.
Evet, Mimovic dönecek ama Milan Skriniar'ın burada kararında Dušan Tadic'in ve Edin Dzeko'nun takımda kalması da büyük önem taşıyor, onu da söyleyeyim.
Skriniar'ın kararında.
Evet.
Önümüzdeki sene transfer için hareketli geçecek. Bu arada Cankat da hazır.
Doruk daha bu arada
Konya'ya da birazdan gideceğiz.
Ha tamam.
Şimdi gitmeyelim. Birazdan gideceğiz. O bizi bekliyor.
O zaman isimlere tamam.
Ee, evet isimlere devam edelim.
ben de bekletilmeyi bu arada hiç sevmem ama yani evet biraz e, konu öyle girdi. Biraz da gündem.
Cankat'a nazımız geçer ya.
Ee,
Problem yok.
Kusura bakmasın Cankat. Osayi.
bir saniye şöyle listeden gidebilir miyim?
Pardon. Ne kadar çok isim var.
<laughs> Diego Carlos'la ilgili bir bilgi paylaşayım. Ben Kayserispor maçının e, muhtemel kadrosunda tek yazmadığımız isim Diego Carlos'tu bizim. Orada ben Çağlar'ı kullanmıştım. Diego Carlos'la ilgili öğrendiğim şey şuydu. Takımla birlikte çalışmalara zaten evet başlamıştı ama şu an için on birde olacak düzeyde değil.
Ki doğru bir bilgiymiş.
Ciddi değilmiş zaten.
Doğru bir bilgiymiş zaten.
Zaten maçta gördük. E, değildi ama on bir çıktı. on bir milyon euro bonservis verilmişti Diego Carlos'a. Geleceği merak konusu, Fenerbahçe'deki geleceği. Onu da bir soru işareti olarak bırakıyorum. İlgi alaka olursa tabii ki değerlendirebilir yönetim. Ama olmazsa şu an için takımda kalacak gibi görünüyor. Alexander Djiku'nun iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi devam ediyor. Ama yani bir yıl kalıyor. Fenerbahçe yönetimi buradan bir gelir elde etmeyi düşünebilir. Bir yıl kaldığı için. Ee, yenilenmesi çok mümkün görünmüyor Alexander Djiku.
Bir şey söyleyeyim hep
Ben dağıldım artık. B K O'dan falan bahsettim mi? Hakikaten daha.
yok, şunu söyleyeyim. Hani konuşuyorduk ya, bir futbolcunun ederi olduğu zaman ne olursa olsun vereceksin diye. İşte bak En-Nesyri örneği mesela. Şimdi En-Nesyri o dönem gönderilse büyük ihtimalle hala çok fazla eleştiri alıyordu yönetim.
Bir daha gelir mi acaba?
Doğru mu?
Şu an mesela aynı puana sahip olsaydı Fenerbahçe ve En-Nesyri gönderilmiş olsaydı belki de denecekti ki şampiyonluk yolunda en önemli adamını gönderdim, bu yüzden iki.
Yüzde yüz.
Evet evet.
E de bak bir alakası yokmuş işte.
İşte o onun önünü kesmek için gönderilmedi.
Ben o... sana bir şey söyleyeyim mi? Burada ben Sayın Fikret Orman kulakları çınlasın. Ona da selamlar olsun. Onun tavrını hep doğru buluyorum. Bedel ne olursa olsun o oyuncunun bedelini düşündüğün bedele geldi mi hiç düşünmüyordu. Hangi takım olursa olsun gönderiyordu. En doğrusunu yapıyordu. E, bence gönderilmeli.
Yani teyitli bir bilgi yani. Bu otuz beş milyon eurolar konuşuluyordu En-Nesyri için.
Çok büyük rakam ya. Çok büyük rakam ya.
İşte sezon ortasına denk gelmesi biraz soru işareti yarattı yönetimin kafasında.
Bir şekilde orayı kotarabilirdi. Belki bir transferle, ne bileyim.
Talisca'yı aldı zaten.
İşte ama tam forvet değil de. Neyse. Djiku'yu söyledim. E, yenilenmeyebilir diye. Becao iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi var. Becao konusu yani oynamadığı için bir şey diyemiyorum ama İtalya piyasası olan bir oyuncu. Geçtiğimiz sezon Atalanta'dan da teklif vardı Becao'ya. E, kiralık artı opsiyonlu şeklinde. E, Becao için yine böyle bir şey olursa, sakatlıktan daha sağlıklı ve fit dönerse yine böyle bir durum söz konusu olabilir. Onu altını çiziyorum.